Biz erkeklerin de kadınlar gibi bir G noktası olduğunu biliyor muydun? Erkeklerde G noktası prostat bölgesinde yer alıyor. Bu nedenle tıpta P noktası olarak adlandırılıyor. Prostat, mesanenin altında, rektumun hemen önünde bulunan bir bez. Erkeklerde G noktası olarak bilinen bu alan, doğru uyarıldığında cinsel zevkin artmasına yardımcı oluyor. Bunlar hafif baskı veya prostat masajı. Ancak elbette alınan hazzın kişiden kişiye farklılık gösterdiğini unutmamak gerekiyor. Bunun için çiftlerin hem kendi hem de birbirlerinin vücutlarını tanımak için birbirlerine fırsat vermesi önemli bir adım. Erkeklerde G noktası çoğu zaman merak edilen ancak hakkında çok fazla konuşulmayan bir konu. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Kişinin cinsel yöneliminden bağımsız olan bu haz noktasından her erkek farklı oranda zevk alır. Eğer kişi partneriyle açık iletişimde kurabiliyorsa, isteklerini ifade edebiliyorsa, G noktasının uyarılması çiftlerin cinsel hayatını renklendirmeye yardımcı olacaktır. Cinsellikle ilgili daha fazla bilgi videosu için bizi takip etmeyi unutma.